Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gerçek hayatta periyodik olarak tekrar eden problemler konumuzu beraber işleyeceğiz. EBOB ve EKOK konularından sonra işlediğimiz için bir önceki dersteyken bir önceki konudan da yardım alarak bu problemleri beraber göreceğiz. İlk önce bir etkinlikle başlayalım. Etkinliğimiz şu olsun. Okuyalım. Bir ilçede bulunan 3 farklı lisenin beden eğitimi öğretmenleri ilçedeki kapalı spor salonunda öğrencilerini voleybol turnuvasına hazırlamaktadır. Öğretmenler sırasıyla 3, 4 ve 6 günde bir spor salonunda çalışma yapmaktadır. Üçü birlikte ilk kez ve pazartesi günü öğrencileri çalıştırmaya başladığına göre tekrar üçü birlikte hangi gün öğrencileri çalıştırır düşünüp yorumlayınız. Evet, şimdi bunlarla ilgili zaten problemleri beraber işleyeceğiz. Dolayısıyla bir önceki konuyla bağlantılı olduğunu söylemiştik. 3, 4 ve 6 günde bir bunlar çalışma yaptığı için bizim ne yapmamız gerekiyor? 3, 4 ve 6'nın ortak katına göre bakıp beraber çalışma yaptıkları günleri bulmamız gerekiyor. Siz kendiniz bunu düşünüp yorumlayıp çözersiniz. Zaten buna benzer örneklerimizi şimdi beraber yapacağız. 3, 4, 6'nın ortak katı kaçtır? 12'dir. Demek ki bunlar 12 günde bir ne yapıyor arkadaşlar? Beraber çalışma yapıyor. Buna göre hangi gün çalışma yaptıklarını kendiniz bulursunuz. Şimdi örneğimizle başlayalım. Şu an saat 15.00 ise 80 saat sonra saatin kaç olacağını bulunuz diyor bize. Şimdi buradan örneğimize baktığımızda bir gün kaç saattir? 24 saattir. 24 saatte bir saatlerimiz aynı saati göstereceğinden 80 sayısını 80 saat dediği için 80 sayısını 24'e bölmemiz gerekiyor. 80 sayısını 24'e böldüğümüzde 8 arttığını görüyoruz arkadaşlar. Şöyle bölelim. 80'e 24'e böldük. 3 sefer vardır. 72. Buradan kaç kaldığını göreceğiz? 8 kaldığını göreceğiz. O zaman demek ki 15'ten sonra 8 saat üstüne eklememiz gerekiyor. 15.00'a 8 saat eklersek saatin 23.00 olduğunu göreceğiz arkadaşlar. İkinci örneğimize beraber bakalım. Bugün günlerden Perşembe ise 92 gün sonra hangi gün olacağını bulunuz diyor bize soruda. Şimdi az önce bir gün 24 saat üzerinden sorumuzu çözmüştük. Burada gün üzerinden soru sorduğu için bir hafta 7 gün olduğundan verilen gün sayısı 7'ye bölünür. Evet, burada 92 gün dediği için 92 7'ye böldük ve 13 sefer var. 91, kalanın kaç olduğunu görüyoruz? 1 olduğunu görüyoruz. Kalan sayı Perşembe günü 0 kabul edilerek, çünkü Günümüzü ne vermiş? Perşembe vermiş arkadaşlar. Kalan sayı Perşembe günü 0 kabul edilerek üzerine sayılır. Burada kalan 1 olduğu için Perşembe, Cuma diyoruz. Perşembe'ye 0 diyoruz. Cuma'ya da ne kalıyor arkadaşlar? 1 oluyor. O zaman burada kalan 1 olduğundan 92 gün sonra Cuma gününe denk gelir. 7'ye bölüyoruz. Verilen günü 0 kabul ederek kalan 1 olduğu için 0, 1 diye sayıyoruz. 0 Perşembe'ye, 1 de hangi güne denk geliyor? Cuma gününe denk geliyor. Yeni bir örneğimize bakalım. Burak 4 günde bir tenis kursuna gitmektedir. Kursa pazartesi günü başlayan, bakın pazartesi günü başlayan Burak'ın 12. kez kursa hangi gün gideceğini bulunuz diyor bize. Yine buradan gün üzerinden sorduğu için ilk önce şöyle yapacağız. İlk kursa hangi gün gitmiş? Pazartesi günü gitmiş. Yani ilk kursa katıldığı için ve bize 12. kezi sorduğu için 12'den 1'i çıkarıyoruz. Demek ki bunun daha kaç kez kursa gitmesi gerekiyormuş? 11 kez kursa gitmesi gerekiyormuş. Şimdi 4 günde bir kursa gittiği için bunun için ne yapıyoruz? 4 ile 11'i çarpıyoruz. Demek ki bu kaç güne tekabül ediyor? 44 güne tekabül ediyor. O zaman 44'ü kaça bölüyoruz? 7'ye bölüyoruz. 44'ü 7'ye böldüğümüzde 6 sefer var. Buradan 42, kalan kaç oldu? 2 oldu. Yine kalan 2 olduğu için sıfırdan başlayarak kalana kadar sayıyoruz. 0, 1, 2. Sıfıra hangi günü yazıyoruz? Verilen günü, yani pazartesini yazıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba. Kalan o 2 olduğundan 12. kez kursa gittiği gün çarşamba günü olacaktır. Evet, yeni örneğimize bakalım. Eda, Zeynep ve Elif sırasıyla 15, 20 ve 30 günde bir kuaföre gitmektedir. Dördüncü kez üçü birlikte pazar günü, bakın pazar günü gittiklerine göre yedinci kez birlikte hangi gün kuaföre gideceklerini bulunuz. Bu ilk girişte veri verdiğimiz düşünüyorum etkinliğinde kullanacağımız bir örnek türü. Burada şimdi üçü 15, 20 ve 30 günde gittiği için bizim 15, 20 ve 30'un neyini bulmamız gerekiyor? En küçük ortak katı, yani ekokunu bulmamız gerekiyor. Ekok bulma yöntemini bir önceki konuda zaten öğrenmiştiniz. 15, 20 ve 30'un en küçük ortak katı kaçtır? 60'tır. O zaman bunlar 60 günde bir birlikte kuaföre gitmektedirler. Dördüncü kez üçü birlikte gitmiş, bize yedinci kezi soruyor. O zaman birlikte 7 eksi 4, 3 kez daha, 3 defa daha kuaföre gideceklerdir.
60 günde bir beraber gittikleri için ne yapmamız gerekiyor? 60 ile 3'ü çarpmamız gerekiyor. 60 çarpı 3 180 güne denk geliyor. Yine gün üzerinden sorduğu için 180'i kaça bölüyoruz? 7'ye bölüyoruz. Kalanın 5 olduğunu gördük. Şimdi sıfırdan başlayarak 5'e kadar sayıyoruz. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Sıfıra hangi günü yazıyoruz? Verilen günü, yani pazar gününü yazıyoruz. Daha sonra sayıyoruz. Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Yani 5'e denk gelen gün nedir? Cuma'dır. Kalan 5 olduğundan 7. kez birlikte kuaföre gittikleri gün cuma günü olacaktır. İki askerden biri 5 günde bir, diğeri 8 günde bir nöbet tutmaktadır. Bu askerler birlikte ilk nöbetlerini salı günü tuttuklarına göre 6. kez birlikte hangi gün nöbet tutacaklarını bulunuz diyor. Yine burada ne yapmamız gerekiyor? İki askerin 5 ve 6 günde bir nöbet, 5 ve 8 günde bir nöbet tuttuğunu verdiği için 5 ve 8'in ekokunu, yani en küçük ortak katını bulmamız gerekiyor. 5 ve 8 zaten aralarında asal sayılardır. Bunların ortak katı kaçtır? 40'tır. O zaman bunlar 40 günde bir beraber nöbet tutarlar. İlk nöbetlerini tuttukları için ve bize 6. kez sordukları için 6'dan 1'i çıkarıyoruz. Bunların beraber tutacakları 5 nöbetleri kalıyor. 40 günde bir beraber tuttukları için 40 ile 5'i çarptık. Bu 200 güne denk gelecektir. Yine gün üzerinden sorduğu için 207'ye bölüyoruz. Kalanın kaç olduğunu görüyoruz. 4 olduğunu görüyoruz. Sıfırdan başlayarak saydık. 0, 1, 2, 3, 4. Sıfıra yine verilen günü, yani salıyı yazdığımızda salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Kalan 4 olduğundan 6. kez birlikte nöbet tuttukları gün cuma günü olacaktır. Pardon, cumartesi günü olacaktır. Burada kalan 4 olduğu için 6. kez birlikte nöbet tuttukları gün cumartesi olacaktır. Evet, yine bir rakamlarla ilgili tekrardan bir soru türü. Şekilde zaten takip ediyoruz. Bakın 15, 20, 23 tekrar başlıyor. 15, 20, 23. Burada tekrar eden sayı göre baktığımızda şekilde tekrar eden bir sayının soldan 1071. basamağındaki rakamın kaç olacağını bulunuz. Soruda rakamın kaç basamakta bir tekrar ettiğini bulmamız gerekiyor. Verilen sayı 152.023, yani 6 basamakta bir. Gördüğünüz gibi bakın burada 6 basamakta bir tekrar nereye dönüyor? Başa dönüyor arkadaşlar. Bakın 6 basamakta bir başa dönüyor. O zaman 6 basamak halinde tekrar ettiğinden dolayı soldan 1071. basamaktaki rakamı bulmak için bizim 1071'i 6'ya bölmemiz gerekiyor. 1071'i 6'ya böldük ve kalanın 3 olduğunu gördük. Bu tekrar eden 152.023 sayısında soldan sağa doğru 3 basamak saydığımızda 1, 2, 3. Kalan 3 olduğu için 3 tane sayıyoruz. O zaman buradan 152.023 sayısının soldan 3. rakamının 2 olduğunu görüyoruz. Ve bu şekilde 1071. basamağındaki rakamı da bulmuş oluyoruz. <clears throat> Evet, bir tablo sorusu. Tablomuzu inceleyelim. Birinci satır nasıl ilerliyor? 1, 3, 5, 7, 9, 11. İkinci satır 13, 15, 17, 19, 21, 23. Üçüncü satır bu şekilde devam ediyor. Bize 125. satırda satırın şuradaki sütundaki, yani şu sütuna denk gelen sayısını soruyor. Burada tek sayılar olduğunu göreceğiz. Sorumuzu da okuyalım. Şekildeki tabloda ardışık tek doğal sayılar soldan sağa kutucuklara yerleştirilerek yazılmaktadır. Buna göre 125. satırdaki x sayısının yerine hangi sayının geleceğini bulunuz diyor bize örneğimiz. Şimdi yukarıdaki tabloya baktığımızda dolayısıyla bizi ilgilendirecek olan sütun neresidir? Şurasıdır. Birinci satırdaki dördüncü sütundaki eleman kaç arkadaşlar? 7. İkinci satırdaki dördüncü sütundaki eleman kaç? 19. Şimdi 7 ile 19 arasındaki periyodik gidişe bakalım. Çünkü konumuz periyodik problemler. Burada 7'ye kaç eklenmiş? Bakın 7'den 19'a 12 eklenmiş. O zaman 7 artı 1 çarpı 12 kaçtır? 19'dur. Üçüncü satırdaki dördüncü sütundaki elemanın da 31 olduğunu görüyoruz. Peki 7'den hareket ederek buradaki periyodu bulduğumuzda o zaman ne yapıyoruz? 12'nin 2 katı 24. 24'e 7 ekliyoruz. 31. Yani şuna dikkat edin. Bakın ikinci satır diyor. 12 kaçla çarpıyor? 1 ile çarpıyor. Üçüncü satır diyor. 12 kaçla çarpıyor? 2 ile çarpıyor. Yine dördüncü satır diyor. 12 kaçla çarpıyor? 3 ile çarpıyor. Ve ilk sayı yani 7'yi hepsine ekleyerek sonucu buluyoruz. Ve bu şekilde gittiğimizde bize 125. satır dediği için bizim 7'ye kaç eklememiz gerekiyor? 125'in 1 eksi yani 124 çarpı 12 eklememiz gerekiyor. Buradan da gerekli işlemleri yaptığımızda x sayısının kaç olduğunu görüyoruz. 1495 olduğunu görüyoruz. Evet, yine bu sefer harf yani tekrar eden bir kelime. Bakalım Ali, Ali, Ali nokta nokta şeklinde oluşturulan harf dizisinin baştan 47. harfini bulalım. Şimdi 3 farklı harf kullanılarak oluşturulan dizide her harf 3 harfte bir tekrar etmektedir. O halde 47. sayısını bulmak için bizim burada 47. harfini bulmak için pardon 47. harfini bulmak için 47'yi kaça bölmemiz gerekiyor? 3'e bölmemiz gerekiyor. 47 3'e böldüğümüzde kalan kaç olduğunu görüyoruz? 2 olduğunu görüyoruz. O zaman Ali kelimesinden soldan sağa 2 saydığımızda 1, 2. Ali kelimesinde ikinci harf olan L harfi bizim baştan 47. harfimiz oluyor.
Evet, örneğimizi okuyalım. Bir hemşire 4 günde bir nöbet tutmaktadır. İlk nöbetini pazartesi günü tuttuğuna göre 53. nöbetini hangi gün tutacağını bulalım. Buna benzer sorulara da biraz önce çözmüştük. Tekrar olması niteliğinde tekrar bakalım. Şimdi bunlar 4 günde bir nöbet tutuyor ve ilk nöbetini pazartesi günü tutmuş. Bize 53. nöbetini soruyor. İlk nöbeti tuttuğu için, evet, pazartesi günü tuttuğuna göre ne yapıyorduk? 53'ten 1'i çıkardık. Geriye kaç nöbet daha kaldı? 52 nöbet daha kaldı. Ve bu 4 günde bir nöbet tuttuğu için 52 çarpı 4 280 gün sonra 53. nöbetini tutacaktır. Yine gün üzerinden soruyu sorduğu için, pardon 280, 208 gün sonra 208'i kaça böleceğiz? 7'ye böleceğiz. 208'i 7'ye böldüğümüzde kalanın kaç olduğunu görüyoruz? 5 olduğunu görüyoruz. Yine sıfırdan başlayarak 5'e kadar saydığımızda 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 0'ı verilen gün olarak kabul ediyoruz. Pazartesi. Pazartesiden sonra 5'e kadar sayıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. 208 sayısını 7'ye böldüğümüzde kalan 5 olduğundan 53. nöbeti cumartesi günü tutacaktır. Kalan 5 olduğu için burada 5 kalan hangi gün denk geliyor? Cumartesi günü denk geliyor. Evet, okuyalım örneğimizi. İrem, Elif ve Sinem sırasıyla 4, 6 ve 8 günde bir piyano kursuna gitmektedir. Üçüncü kez üçü birlikte cumartesi günü gittiklerine göre 7. kez birlikte hangi gün piyano kursuna gideceklerini bulalım. Üçüncü kez gitmişler, bize 7. kez soruluyor. O zaman bizim burada kaçıncı kezi bulmamız gerekiyor? 7 eksi 3, dördüncü kezi bulmamız gerekiyor. Tabii ki önce ne yapmamız lazım bundan önce? 3'ü beraber dediği için 4, 6 ve 8'in yine en küçük ortak katını yani ekokunu bulmamız gerekiyor. Burada en küçük ortak kat olması önemli. O zaman bunların 4, 6 ve 28'in en küçük ortak katı kaçtır? 24. Direkt bulamadığımızda ekok bulma yöntemi zaten hatırlayacaksınız. O şekilde bulduğumuzda 24 olduğunu göreceğiz. Burada 4 tane yani cevap 4 tane birlikte gidecekleri kurs kalmıştı. O zaman burada 24 çarpı 4 kaç güne denk geliyor? 96 güne denk geliyor. 96 7'ye böldüğümüzde yine kalanın kaç olduğunu görüyoruz? 5 olduğunu görüyoruz. Sıfırdan başlayıp 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye yazıp sıfıra da cumartesi günü yazdığımızda, yani verilen günü yazdığımızda, bakın burada cumartesi günü verildiği için o zaman cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, o zaman kalan 5 burada 5'e hangi gün denk geliyor? Perşembe günü denk geliyor. Demek ki 7. kez birlikte piyano kursuna perşembe günü gideceklerini anlıyoruz.
Tekrar eden problem türleri şimdilik burada bitti. Kendiniz de bu konuyla ilgili örnekler çözerek konuyu pekiştirirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.